De. Evet arkadaşlar, şu anda yine Hayal Kahvesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi gene hafta sonu, gene Ramazan'ın son haftasına girdik. Herkesin niyeti kabul olsun arkadaşlar. Sabah balığına geldik. Balık yapıyor şu anda. Belki görüyorsunuz. Çekenler. Ben biraz yoruldum, dinleniyorum. Benim balıklarım burada. Gene her zamanki gibi Ergün Plak'la geldik. Ergün Plak'ın da şeyini göstereyim. Ergün de çalışmaya başladı. Bir saatte iyi balık aldık. Ergün, kaç çapari kullanıyorsun?
on beşli.
on beşli çapari.
yüz yirmi beş gram kurşun. Sega kamış, Oğuz Balıkçılık.
Makine?
dört otuz makina, dokuz binlik Olimpia F, ömür boyu garantili.
Oh güzel.
Emir Avvayi'nden aldık.
Balık bugün iyi yapıyor.
İyi çıkıyor bugün. sekiz, on beş. Kısmette ne varsa.
Kısmette ne varsa. Bakalım, göreceğiz kısmeti. Evet, şöyle gideyim. Ergün gelene kadar. Bak, Birol kardeşimiz aldı. sekiz on sekiz on alıyor millet. Kovalar doluyor arkadaşlar. Var mı balık? Niye? Herkes çekiyor.
Kısmet abi o iş. <laughs>
Kısmet. Dipte oynayacaksın, dipte. Biraz uzağa atacaksın. Birol Aga'nın yanındasın ya. Ondan biraz staj al. Birol Aga yabancı değil. Herkes uzakta arkadaşlar. Delikanlı da var burada. Geliyorum Ergüncüm. Geliyorum yanına. Şu anda herkes oltasını atmış durumda. Ergün'ün yanına gidelim. Ben oltamı yatırdım. Dinlene dinlene. Benim acelem yok. İnşallah bu akşamki tuttuğumuz balıklarla bir iftar yaparız. Evet Ergün'üm. Şöyle seni şöyle alayım. Şuradan hem denize alayım.
Deniz sakin, dalga yok, akıntı yok.
Ama sabah güzel akıntı vardı.
Güzeldi şimdi, toparladı.
Hafif sağ akmaya başladı değil mi?
Yok yok, normal.
Yok, demincek sola akıyordu, şimdi sağ akıyor. Evet, birazdan aynayı göreceğiz.
Yok bu sefer. E, kısmetimize ne varsa üç beş.
Ne varsa kardeşim.
Laz, Laz Birol gibi profesyonel değiliz. yirmi yirmi çekemiyoruz baba.
Adam iyi atıyor, ileri atıyor. Sen de atıyorsun aslında.
Dolmasını beklemiyoruz, sabredemiyoruz ya. bir, iki, üç, beş ne varsa kısmetimize işte. Allah bereket versin.
Hadi bakalım. Bekliyoruz. Ayna, aynaya vermek üzere bence. Olta kıyıladı. Evet, ayna gördüm. Beş tane mi dört tane mi ne var? Evet, Ergün Plak.
Bereket versin.
Bereketini gör koçum. Rast gelsin. Rast gelsin, rast gelsin.
Eyvallah herkese.
Herkese rast gelsin. Bir de burayı çekelim bakalım.
Çapari dağıldı yalnız ha.
Burada burada balık bir tane, iki tane. O bir tane şey gelmiş. Sardalya yavrusu geldi. Sardalya yavrusu, sardalya. Bir tur atayım şöyle. Bir turdan sonra geleyim. Şöyle ileri doğru gideyim geleyim. Bu da kapanmıyor ki. Durduramıyoruz ki.
Motora binerken olur. Abi
Tabii yavrum bak tabii.
Hmm. Gördüğünüz gibi. Koptu, koptu, koptu. Pa pa parçasını ayrı koyacaksın.
Bedenden kopuyor dedim ben sana, sen kop dedin.
Koparmazsan tadı olmaz zaten.
İddia ediyorsun. Bunun bir tanesi
Rast gelsin. Şöyle. Şöyle balıkları çekelim.
Biraz daha büyüyor. Sardalyayı biliyor musun? Sardalya büyüyor, bunun böyle oluyor. Daha büyükleri de var.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun abi.
Benim bak orada birisi yakaladı. Orada kovalardan birinde daha büyüğü var.
Evet.
Peki sen aradılar mı? Ben de aramadım. Bunlar uyuyor hala.
Ey maşallah.
Abi. Poşet. Poşet yoksa aşağı dökülmüş olur.
Gel gel.
Abi
He? Bende var anam be. İstiyorsan vereyim. Üç tane var.
İşte bak yaşa ki.
Birader benim işimi mi? Benim işimi mi almaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Gördüğünüz gibi
Yok ya. Pek yok.
balık var arkadaşlar. Her taraftan geliyor. Sağlı sollu.
O hep buradaydı zaten ya.
Evet, şöyle ileriye doğru gidelim. Yavaş yavaş gidelim.
Ben atıyorum.
At at. At bakalım.
Al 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 at kovana.
Evet, geliyor. Ayna verdi arkadaşlar.
Gökten balık yağıyor.
Denizden yağıyor, denizden, havadan yağıyor, denizden yağıyor, karadan balık yağıyor. Bugün balık var. Evet. Çaparıcı bir onun yeri burası arkadaşlar. Kendisi de burada. Şu anda olta tamir tadilat yapıyor. Böyle yavaş yavaş gidelim. Ne yaptın be? Dedik seni de çekeriz bir çekişinde ama daha yeni mi attın? Neyse. Evet, boş dolu. Abi çok hızlı sarıyor. Çok hızlı sarıyorsun ya. Herhalde boş.
Evet. Ergün kardeş.
Bizi biri mi çekiyor yine ya?
Yok, kimse yok etrafında.
O zaman dipte ne varsa topladık abi.
Orada orada dipte dibe mi takıldın?
He.
Dibe takıldıysan balıkları da düşürüyorsun. Neyse seni de çekeyim de videoyu kapayım. Fazla videoyu seyretmiyor vatandaşlar. Arkadaş, abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Baksana sa- makine sarmıyor ya. Bir de asılıyor benim.
Vallahi o taraftan takılan var mı yok mu bilmiyorum.
Bu ne abi ya?
Yere asıl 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 asıl. Asıl tirsi çekiyorsundur belki.
Yok ya, başka bir şey bu.
O zaman karabatak asılıyordur.
Ay.
Ya da birine tak. Balık geliyor aga.
Balık değil, başka bir.
Ama bir tane olta var yeşil.
Abi.
Bak yeşil olta. Çek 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 çek.
Oradan çıktı abi o ya.
Neyse. Arkadaşa yardım edeyim. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.